Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Açılınca ben geliyorum ve bay bay. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber işte böyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ve başlıyoruz. Steve. Yani kendimi Alex sandım. Of be, Creeper'lı kumanda. Arkadaşlar bugün evimizi biraz daha geliştirmeye çalışacağım. Evet başlıyoruz ve ben şuradan hemen birinci şahıs yapıp geliyorum. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, yaptım. Burada bilgisayarımız var. Hemen biz buradan bir uyuyalım. Size bir evi göstereyim. Arkadaşlar bu arada bunların hepsini ben kendim yaptım. Evet, burada çöpümüz var. Aha, bu ejderleri ben kendim aldım. Yusuf, Berat, Batu. Orada şey vardı, biz onu aldık. Bu arada onun altında bir şey var mı acaba, onu merak ediyorum. Gidip bakalım. Aa, çok açız ya. <gasps> Yemeğimiz yok. Hemen şuraya evimize gidelim de. Yarım saat sür. Aha, direkt buradan pencere alalım. Hı, tamam. Ye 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 ye. Ya çok kötü pancar ya. Baksana çok az yemek doluyor. dokuz, sekiz. Tamam. En azından yettin. Şöyle hemen dört tane yeteceğim mi? Aynen yetti. Tamam. Hep tarlalardan kopardım bunları. Bu arada arkadaşlar o kadar gör, gör şu sandığın altına bakacaktım. O yüzden geldim. Kır bunu. Bunu da. Arkadaşlar inanmayanlar olabilir. Gerçekten bunu ben koymadım.
Açsam mı ya? Arkadaşlar merak edin. Bir sonraki bölüm açacağım onu. Dermişim. Tabii ki de gidip açıyoruz. Tık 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 tık. Arkadaşlar tabii bu bir şakaydı. Tabii ki de ben koydum. O kadar köylü mü koysun Allah'ım? Den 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 den. Ama çok güzel bir şakaydı, kabul edin. Aa, aa, arkadaşlar bak evimizi size göstereyim. Böyle bir tane baca yaptım. İşte arkadaşlar bakın. Bu bunu şalteri kapatınca bunları böyle duruyor. Ben de ayarlamaya çalışıyordum video için. Tam aynı anda olsanıza. Bak kapı açılıyor. Sonra bunu kapatıyorsun. Böyle. Bu arada Berat'la Batu yazdığım kişiler kim? Ee, benim bir Batu benim arkadaşım, Berat benim kuzenim. Hemen dizleri alalım. Pıt, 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 pıt. Alalım. Aha, bunun etrafındaki odunlardan kullanırız da şu an ihtiyacımız yok. Bu arada arkadaşlar ben uzun zamandır oynuyorum. Daha yeni video çektim. Ee, yani bir de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ama o şeyi ilk gördüğümüzde çok şaşırdım. Aha, ay. At şunu pis patates. Zehirli patates. Pis köylüler. Niye zehirli patates koyuyorsunuz? Buradakileri de toplayalım. Köylüler ekiyor zaten. Oh mis. Bir daha öyle bana patates vermeyin. Patatesler de güzel yani. Tazedir inşallah köylüler. Arkadaşlar kabu ka kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız Abone olun yani. Ne diyeyim? Ee, bu arada sizin evinizin içinde hiçbir şey yok. Be fakir misiniz siz? Kesin bu evin içinde bir tane şey var. Yok be, buraya girmişiz. Şuradaki evde. Oh, oh, oh. Allah, creeper geliyor. Domuz çekil yolumdan. Girsene eve. Uf, creeper'dan zar zor kurt, kurt, kurt. Ben bunun üstüne oturmayacağım. Bunun üstüne oturacağım. Yani burada sandalye var herhalde. Bunu kıralım. Ne oldu böyle? Niye oraya şey geldi? Arkadaşlar size bir sonraki videoda bir şey göstereceğim. Bunun için e, buradan bir game mode'a geçeyim. Size o oyun hilesini göstereyim. Game mode. Game mode bir. Şimdi buraya koyuyorsunuz. Sonra buradan altın set alıyorsunuz. Böyle. On, ne, ne kaldı? Ayakkabı. Ha. Aldınız. Şimdi meşalenizi alıyorsunuz. Ben şimdi şunun yerine alayım. Aa, bunu koyamıyor muyuz? Ha, koyabiliyoruz. Tamam, buradan askılık alalım. Zırh askısı direkt burada çıkıyor. Ben bu şeyin yerine alayım. Tamam, şimdi koyduk onu. Kullan. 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 Ayakkabıyı da kullansana. Tamam. Şimdi buradan ee, time time set nick. Aa, dışarıda mı oluyor yoksa? Burada hemen bir deneyelim. Bu ara böyleydi. Böyle koyuyorsunuz.
Şöyle. Ha, tamam. Şimdi kullan, kullan, kullan. Olmuyor mu ya? Böyle parlıyordu bir şekilde. Aa, parlıyor zaten. Ama ben de çok gözükmüyor. Ne? Full kabuk, kabuğa bak sen. Öf be. Benim bile bir zırhım bile yok. Bunu video için almıştım. Arkadaşlar bu arada bu modu nasıl... Heh, uyuyalım. Ayakkabıyı biz giymiş. Arkadaşlar bu arada size bu e, modu nasıl indirdiğimi galiba videoda göstermiştim. Bir videomda göstermiştim. Bir de arkadaşlar e, yani nasıl, ne diyecektim? Unuttum ben. Ne diyecektim? Hmm. Arkadaşlar bir de size bunun ardından nasıl e, şey videosu şey videosu çekeceğim. Nasıl arkadaşlar kurulur. Bir de evime kaç puan verir vereceksiniz. Ona da yorumları yazmayı unutmayın. Aa, kaç puanlık? Bence çok güzel bir ev. Bir de ayrıca böyle kuzenlerimle böyle oynayacağız. Ee, böyle yan yana üç ev yapacağız. Ortada bu benim evim. Aha koyuncuk gel buraya. Arkadaşlar hemen bu videoyu bitirip artık nedir onun adı? Ne diyecektim? Ha arkadaşlar kurmanın videosunu göstereceğim. Ama benim şu anlık yanımda telefon olmadığı için size anlatacağım. Siz arkadaşınızla yapacaksınız. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.